Nevşehir Belediyespor geçtiğimiz hafta sonu kendi evinde Çatalca Spor'a 3-1'lik skorla mağlup oldu. Nevşehir Belediyespor oyuncuları bugün yaptıkları antrenmanla çarşamba günü oynayacakları erteleme maçı olan Artvin Hopaspor maçı hazırlıklarına başladı. Antrenman öncesi Nevşehir Belediyespor Yardımcı Antrenörü Mehmet Uğur Uyanıklıoğlu ve Nevşehir Belediyespor oyuncularından Furkan Keleş, Doğukan Coşar, Murat Sevimler, Malik Karaahmet ve Aykut Sarıdoğan oynanan Çatalca Spor maçını ve bu hafta içi oynanacak olan Artvin Hopaspor maçını değerlendirdiler.
Ya aslında oyun gücü iyi olan bir takımız. Yani gol yediğimiz dakika 32. dakika. Maçtan sonra Yusuf Hocam'la beraber toplandık. Hemen maçın sonunda tesise geldik. Tekrardan maçı üzerinden geçerek izledik. Yani maçı 32. dakikaya kadar force eden, 32. dakikaya kadar hem savunma anlamında hem hücum anlamında daha iyi oynayan takım her zamanki gibi biz olmamıza rağmen çok ufak nüanslardan kaybettik maçı. Onu da zaten tespit ettik ve bugün Yusuf Hocam'la beraber oyuncuları çağırdık. Nerelerde hata yaptık, nerelerde hata yapmadık onu tespit ederek oyuncularımıza anlattık. Maçları izliyoruz. Yapamadıklarımız üzerinden nasıl yapabiliriz, nasıl düzeltebiliriz'i ortaya çıkararak yanlış hatalarımızı düzelterek gelişmeye çalışan bir takımız. Ama nerelerde hata yaptığımızı burada söylemeyeyim. Çünkü YouTube kanalı üzerinden artık bizim takım çok tehlikeli bir takım oldu. Maçlarımız yayınlanıyor. Hatta maçlar yayınlandıktan sonra da oyuncularımıza daha sert önlemler alınmaya başladı ve bizim takıma karşı daha sert önlemler alınmaya başladı. O yüzden o sorunuzu ben sonra size söyleyeyim. Olur mu?
<laughs> Olur hocam, teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Bir de takımda Niyazi Çolak kırmızı kart yedi.
Evet.
Kırmızı kartı neden yedi hocam?
Kırmızı kartı aslında ben görmedim. Yusuf Hocam cezalı olduğu için beni tribüne çağırdı. Orada taktiksel anlamda bir değişikliğe gidecektik. Döndüğümde Kubilay Hocam Niyazi'nin kırmızı kart yediğini söyledi. Sanırım herhalde dışarıdaki yöneticiler de seyirciler de sanırım takım arkadaşları da görmüş. Yerdeki kendisi de galiba söyledi. Yerdeki oyuncuya istem dışı bir harekette bulunmuş. Yapmaması gerekiyor. Niyazi bizim için önemli oyuncu. Önemli oyuncu. Kendini böyle özellikle ikinci yarıda artık kum saatinin ters döndüğü bir zaman sürecinde bize eksik bırakmaması gerekiyor.
Peki hocam, o pozisyonda direkt kırmızı kart çıkması gerekiyor muydu peki?
Hiç görmedim.
Görmedim.
Ve şeyde de çıkmıyor. Maçı izledikten sonra o görüntüyü de çekememişler. Çekememişler.
Hocam bu hafta da çarşamba günü ertelenen bir hopa maçımız vardı. Antrenmanlarınız devam ediyor. Çift kale antrenmanlarınız, sporcularımızın antrenmanları. Hazırlıklarınız nasıl?
Hazırlıklarımız tabii ki çok yük bindi oyunculara. Sahanın malumu biliyorsunuz. Ben çok saha hakkında üstünde konuşmuyorum. Sanırım TFF yetkilileri de oynanmaz raporu verdiler bu maç öncesi. Sanırım büyük bir ihtimalle sahamız kapanacak. Ben öyle biliyorum. O yüzden sahamız, maçımız galiba Sayın Belediye Başkanımız, Nafiz Başkanımız, yöneticilerimiz her zaman olduğu gibi o konu hakkında bize en iyi şekilde pozitif ne olacaksa çalışmalara devam ediyorlar. Biz sadece toparlanma idmanı yapacağız. Çünkü aradaki mesafe çok kısa. Toparlanma idmanı yapacağız. Yarın ter idmanı yapacağız. Ondan sonra kampa gireceğiz. Maç saatini bekleyeceğiz. Bu kadar.
Evet. Bu Çatalca Spor maçında da hocam taraftarın ilgisi çok fazla büyüktü. Şimdiye kadarki yani gelen en fazla taraftar bu maçtaydı sanırsam, yanlış bilmiyorsam. Taraftarın takıma, maça olan ilgisi sizleri nasıl hissettiriyor?
Bence Çatalca maçında değildi de. Bence belki hani ben hocam cezalı olduğu için belki oyuna çok odaklandığım için seyirciyi duymamış veya görmemiş olabilirim. Bence Karaman maçında çok etkiliydi. Yani ilk kez biz buraya geldiğimizden beri ilk kez Karaman maçında o desteği gördük. Evet, bizi destekliyorlar ama bir şehrin takımı playoff'a giderken veya bir şehrin takımı şampiyonluğa giderken seyirci tarafına daha çok ihtiyacımız var. Nasıl var? Pozitif anlamda var. Yani hakemi etkileyerek, rakip oyuncunun top ayağındayken etkileyerek, bizim oyuncu pas hatısı yaparken pozitif bir şekilde onları alkışlayarak bu şekilde taraftarımıza ihtiyacımız var. O yüzden sizin aracılığınızla gerçekten seyircimizi de daha fazla bir şekilde bekliyoruz tribüne. Pozitif anlamda. Cezalı oyuncumuz Niyazi var. Sakat oyuncumuz Karmil'le Uğur var.
Peki hocam zemin kötü dediniz.
Evet.
Peki bundan sonraki maçlar nerede oynanacak, bilginiz var mı?
Hiç bilmiyorum. Önceliğimiz sanırım Çarşamba Kayseri. Yöneticilerimiz geldikten sonra anca onun cevabını onlar size verir.
Şampiyonluk yolunda böyle kazalar olur. Bunu atlatacağız. Önümüzde bir Hopa maçı var. Onunla beraber yeni bir seri yakalayacağımızı düşünüyorum. Şampiyonluk hedefimiz aynı şekilde devam ediyor. Öncelikli hedefimiz playoff'u garantilemek. Sonrasında şampiyonluk yolunda yolumuza devam etmek.
Bu çarşamba günü de ertelenmiş olan bir Hopa maçımız var. Antrenmanlarınız nasıl gidiyor?
Antrenmanlarımız en iyi şekilde gidiyor. Oynayan oyuncularımız dinlendi. Bugün çift kale bir idmanımız var. Onunla beraber idmanlarımızı tamamlayacağız ve Hopaspor maçına hazırlanacağız.
Ya aslında bu maç için pek bir şey söylemek mümkün değil. Şampiyonluk yolunda böyle kazalar her zaman olur. Şu anda önümüzde bir Hopa maçı var. Çok iyi hazırlanıyoruz. Çok motiveyiz. İnşallah onunla kazanıp tekrar bir seri yakalamak istiyoruz.
Öncelikle merhabalar. Sizleri tanıyabilir miyiz? Takıma yeni geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Murat Sevimler, Alanya Kestel Spor'dan geldim.
Devre arası katıldım takıma. İnşallah elimden geleni yapıp şampiyonluk yolunda yardımcı olmak istiyorum. Burada olduğum için mutluyum.
Bu hafta sonu Çatalca Spor'la bir karşılaşmamız vardı. 3-1'lik bir mağlubiyet yaşadık. Maçı nasıl değerlendirirsiniz?
Yani maça istediğimiz gibi başlayamadık saha koşullarından dolayı. Ama iyi bir takımımız var. Yani şanssızlıklar oldu. Gerek hakem gerek saha tarafından yani çok negatif şeyler oldu. Ama inşallah bu hafta telafi edeceğiz. Yani iyi bir takımız. Ben inanıyorum yani şampiyonluk yolunda avantajlı yaşayabileceğimize hala inanıyorum yani.
Bu hafta da çarşamba günü ertelenen bir Hopa maçı vardı. Çarşamba günü de Hopa maçımız var. Antrenmanlarınız nasıl gidiyor? 3 puan almaya hazır mıyız?
Yani her zaman hazırız yani. Yolun sonu şampiyonluk inşallah. İyi hazırlanıyoruz. İyi bir takımız zaten. Yani 3 puana biz daha yakınız diyebilirim.
Ya işte dediğim gibi biz takım aramızda dedik işte o bir iş kazası oldu. Futbolda galibiyetler var, mağlubiyetler var, beraberlik var. Bu kez mağlup olduk işte. Yapacak bir şey var mı? Var ama işte onu değerlendirip şeye karşı, Hopa'ya karşı düzeltmeye çalışıyoruz yani inşallah.
Ertelenen bir Hopa maçımız vardı. Bu çarşamba günü de Hopa maçımız var. Hopa'yı konuk edeceğiz. Antrenmanlarınız nasıl gidiyor?
Valla antrenmanlarımız bugün bir taktik antrenman var. Uzun zamandır taktiği çalışamadık. Çimden dolayı falan filan. Şimdi çimde düzeltmeye çalışıyoruz buradaki antrenman sahalarda. İşte ama yoksa genel anlamda antrenmanları iyi geçiyoruz. Sık sık maçlar oluyor. Onlar da işte biraz yorgunlukta basıyor da. Ama genel anlamda antrenmanlarımız iyi geçiyor çok şükür yani. Çalışıyoruz yani.
Nazar boncuğu olsun diyoruz. Şu anki konumumuz iyi. Takım olarak da iyi hazırlandığımız bir maçtı ama saha içi saha dışı ister istemez olan olaylardan dolayı böyle oldu. Böyle gelişti. Saha zemini biraz bizi tabii ki etkiledi. Ama önümüzdeki maçlara odaklanıp daha iyi bir sonuçlar almayı düşünüyoruz inşallah.
Çatalca Spor maçında taraftarın da ilgisi çok büyüktü. Sizlerin yanınızda olduklarını gerçekten hissettirdiler. Bizler de gördük. Taraftarın sizlere etkisi oluyor mu maçlarda?
Tabii ki yani onlar bizim için itici bir güç. 12. adam yani sonuçta. Özellikle bunu Karaman maçında da çok hissettik. İlerleyen maçlarda da devamlı yanımızda olurlarsa mutlu oluruz.